Vallahi yerinde bir karar ama bizim insanlarımız uymuyor maalesef. Bakın etrafa. Ben de eczane için çıktım. Raporlu ilaçlar için. Ama hiçbir insanımız uymuyor. Ne gençlerimiz ne yaşlılarımız. Yani ailesini seven, annesini babasını, dedesini seven hiç kimse bence çıkmaması gerekir. Risktir yani. Ve onlar sürekli risk altında olduğu için yani Allah korusun vaka yükseldiği zaman bütün hastaneler kilitlenir. Yani çok kötü olur sonucu, yani ok yaydan çıkar o zaman. Yani devlet elden geldiği kadar aşamalı aşamalı bu virüsün önüne geçmeye çalışıyor ama insanlarımız şunu idrak edemiyor. Yani bir anda herkese bulaşırsa hastaneler kilitlenir, sokaklarda kalır insanlar. Ya bu afet olur, afet de değil. Yani çok berbat bir şey. Yani bunları farkında olarak çıkmamamız gerekir. Yoksa hani kimse istemiyor sokağa çıkma yasağı olsun ya da OHAL olsun ya da karantina olsun. İnsanlarımız sorumluluğunu yerine getirmediği sürece karantina da olur, OHAL da olur, sokağa çıkma yasağı da olur.
Yani bu yaşıma geldim. Bu nedir bu sağlık hastası koronadır, ne o çıktı, tavuk gribi çıktı, her çıktı. Ama bunun etkisi daha fazla millete yayıldı. Uymalıyız. Yani halkımız da biraz, gerçi yasaklar kurulduğu zaman onlar da biraz tedbirini alsınlar. Yani tedbir bizim elimizde, yıkanmağından olsa, temizliğinden olsa, ne olursa olsun yani. Gerçekten o kan televizyonlarda yayın oluyor, o karışıyor. Yine bizim millet uymuyor ona. Zaten zorlu olmayana kan çıkmaz ama bak yaşlılarımız, biz şimdi dışarıya çıktık, gerçi eve gittiğimiz zaman o çoluk çocuklarımıza da zararı var. Bizim amcalarımız yaşlı çıkıyor dışarıya ama o ailesine de zararı var. Yaşa mümkünse çıkmasın dışarıya. Ha ben yaşayayım, çıkmışamsa vallahi ben doğrusunu sen konuşayım. Ben kendi kendime tedirginim. Eve gittim ki bir elimi yıkayayım. Allah elimi o kadar yıkamamışım şimdiye kadar. <laughs> Lavabolarımı yıkamamışım o kadar. Ama bu çocuklarımın hatırı için, çocuklarımın sağlığı için yapmak zorundayım yani. Yapmak zorundayız hepimiz. Tamam siz gençsiniz. Belki yine siz de şeyinizi tutun, tedbirinizi alın. Ama biz yaşa daha tutmalı. Bak çevrelerde baksan yine hep yan yanda oturmuşlar. Ama o değil, mümkün değil yani ya. Bizim o kanım sağlarımız hastalığı hiç önemsemiyorlar. Değil Allah'tan, tamam Allah'tan gelen baş göz üstüne. Biz Allah'a takdirimiz var, şeyimiz, güvenimiz var. Ama kendi tedbirimizi biz de almamız lazım. Biz de o tedbiri almamız lazımdır yani. Sonuçta hepimiz aynıyız yani. Sen tutmasan o tutmazsa zaten yayılır.
Mesele nedir? Bazı çok insan diyor biz koronaya inanmıyoruz. Bu büyük bir oyundur. Ama bunu televizyonlar söyleyecekse röportajın anlamı yok.
Üzerinde tartışma, konuşma yaparsan sıkıntı.
Niye gidip eczane arayıp o reçeteyi almıyoruz? Aldığımız zaman da niye kullanmıyoruz? Niye o doktora aşağı itiraz ediyoruz? Bu tek bir ümmeti Muhammed değil, bir bela virüsler geldiği zaman, millet yan yana topladığı zaman bunlar
Yeni kimlik koruma kartı tanesi 50 kuruşa, 2 tane 1 lira. Evet abiler, tanesi 50 kuruşa, 2 tane 1 lira, 2 tane 1 lira.